Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma ve kanalıma. Bugün sufle tadında kakaolu kek tarifim var. Buna gerekli olan malzemelerim: bir bardak şekerim, su bardağı, 3 adet oda ısısında yumurtam. Güzelce 4-5 dakika çırpalım bunları. Köpük köpük olana kadar çırptım. Bir bardak sıvı yağını ilave ediyorum. Bir bardak sütünü. Bundan sonra mikser kullanmıyorum. Çırpacakla çırpacağım. Daha iyi oluyor. Kakaomu elemek için koyuyorum. Bir paket vanilyamı. Bir su bardağı un ilave ediyorum. Onu da eliyorum. Bu arada 3 yemek kaşığı kakao kullandım. 1,5 su bardağı da un ilave ediyorum. Şöyle su bardağıyla. Pardon, gösteremedim. Şöyle su bardağıyla. 1,5 su bardağı. Bir pakette kabartma tozumu üzerine ilave ediyorum. Unumuzun üzerine ilave ediyorum. Hepsini bir çırpacakla çırpalım. İyice çırptım. Bu kıvamda olması lazım böyle. Bu boyutta bir borcam tepsisi kullanıyorum. Kekimizi ona döküyorum. Kekimizi 180 derece fırında şimdi pişireceğim. Keki pişti. Şimdi biraz soğutacağım bunu. Sosunu yapalım. Bir bardak şekerim, 3 yemek kaşığı kakaom. Bunları önce karıştıralım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağını, yarım çay kaşığı tuz atıyorum. 1 su bardağı sütümü. Ocağa koymadan iyice çırpalım. Topaklanma olmasın çünkü. Çırpa çırpa kaynayana kadar çırpalım böyle. Topaklanma olmasın. Bu arada sosuna 3 kaşık kakao kullandım. Bunu demeyi unutmuşum. Köpük köpük olup da böyle kaynayınca altını kapatıp 10 dakika soğumaya bırakalım. Kekimizi dilimleyelim. İstediğiniz boyutta dilimleyebilirsiniz.
Bu arada çok çabuk pişiyor kekimiz. Ona dikkat edelim fırınlarda. Ilımış olan sosumuzu üzerine ilave edelim. Kekimiz soğudu bu arada, onu da söyleyeyim, sıcak değil. Kekimizin her tarafına sosunu döktüm. 2 saat dinlenmeye bırakıyorum. 2 saat, 3 saat. Vaktiniz varsa daha da fazla dinlense daha güzel oluyor böyle kekler. Kekimi 2 saat dinlendirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Rica ederim.